Bu şirk olayında e, o peygamberimiz zamanındaki bu putlar falan vardı. Acaba şirk derken onları mı kastediyor ya da bugünkü zamanda nasıl bir şirk örnek verebilirsiniz mesela?
Şirk çok geniş, yelpazesi geniş olan bir şey. Şirk, ortak koşmak demektir.
O zaman acaba o putları mı kastediyor orada?
O zamanlar onlar da müşrikler diyoruz Peygamber Efendimizin zamanında yaşayan insanlara. Müşrikler, yani şirk koşanlar. Bunlar Allah'a inanıyordu. Biz Allah'a inanıyoruz diyorlar. Ama Allah ile birlikte ilah edinmişlerdi. Putlar yapmışlardı. Biz Allah ile birlikte bunlara da ilah edindik dediler. Bunlara, bu ilahlara da ibadet ediyoruz, tapınıyoruz. Amacımız Allah'a yaklaşmak dediler. Ama Allah'ı inkar etmiyorlardı. Müşrik Allah'ı inkar etmez. Allah'a inanır ama Allah'la birlikte de ilah edinir. Ortak koşar yani.
E, şirk oradaki put putları kastediyor aslında.
Müşrikten kasıt bu. Günümüzde de Müslüman camianın içerisinde ben inandım, iman ettim Allah'a dediği halde herhangi bir şeyi o zamanın müşriki kendi ağaçtan yonttuğu veya taştan yonttuğu ilah edindiği şeylere şirk edinmiş. Bu zamanın müşriki neyi şirk ediniyor?
Para.
Kimisi var parayı şirk ediniyor, kimisi makamını, kimisi arabasını, kimisi karısını, kimisi çocuğunu.
Cep telefonu.
<laughs> Yani, yani hangi şeyi Allah'a ortak koşuyorsa o da onun, bu zamanın müşriki oluyor yani.
Yani bir ortaklık söz konusu. Ortaklık olması için de iki şeyin olması lazım.
Ortaklık söz konusu. Evet.
Yani Allah hem Allah'a inanıyorsun hem bu şeyi.
Evet.
Yani Allah'a inanmasan ateistlik olacak ya da ama Allah'a hem inanıyorsun hem de bunu da yapıyorsun.
Tabii. Hem inanıyor ama Allah'la birlikte öteki şeylere de inanıyor. Bu da var diyor, şu da var. Ya yıldız, şimdi bu yıldızlar böyle olduğu için buradan yıldızdan gelen etkiyle bu oluyor deyip tamamen yıldızı ilah edindiyse bu da müşrik. Burcu ilah edindiyse ama burcun hakikatini bilip Allah'ın emrinin bu burçtan, burç denilen şeyin e, batınındaki melektir. Oradan Allah'ın emriyle bu tarafa gelen bir ışınımla e, zuhur eden bir şeyler olduğuna inanıyorsa o zaman müşriklikten kurtardı. Ama derse ki ya işte e, şu yıldızdan böyle olduğu için bu iş oldu, bu şirktir işte.
Ben olmasam aç kalır.
Müşrik. Aynen o da o da şirk. Ben olmasaydım falanca öldüydü. Al sana müşrik işte. Sen kimsin ben olmasam falanca öldüydü. Açlıktan öldüydü diyor mesela, ben olmasaydım diyor. Ben olmasaydım bu orada ölürdü, kalırdı, ben yardım ettim gibi mesela. Neyse. Bütün bu sözler aslında şirk işte bunlar. Yani Allah'a kendini ortak koşmuş oluyor. Sanki onun elindeymiş. O olmasa o ölürmüş. Ne alakası var? Sen orada sebepsin. İşte bunları görebilmek. Şirk e, ama gizli şirk dediğimiz e, şirklerden zaten her Müslüman beş vakit kıldığı namazla birlikte, namaz haricinde yaptığı dualarla gizli şirk denilen şirkten Allah'a yalvarmış oluyor, tevbe etmiş oluyor. Bilmeden girdiği şirkten. Bilmeden girilen şirklerden bu şekilde Müslümanın tövbe etmesiyle inşallah Allah o hatayı, o kusuru affediyor. Ama bile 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 şirk koşmak var. O tehlikeli işte. O kötü. Ama Müslüman, bak Müslüman diyoruz. Müslüman da bilmeden çok şirke düşüyor yani. Ama tövbeyle İnşallah o şirklerden temizlenmiş oluyor, arınmış oluyor. Fakat bilerek şirk koşmak o ayrı bir şey işte. Tövbe etmezse bilerek şirk koştuğu bir şeye Allah o şirk koşanı cezalandırır. Evet.